Selamun aleyküm. Bizim mahkeme sonuçlandı arkadaşlar. Nihayetinde hemen hemen bir sene sürdü. Tabi bu ara ee, ne diyecektim? Hak, e, hakim kararını verdi ama karşı taraf gene bir şekilde sıyırmayı başardı gibi geliyor. Çünkü parayı alacağımız meçhul. Davayı kazansam bile parayı alman biraz meçhul. Çünkü konkordata vermiş adam. Yani adalet de bunun konkordata vermesini bekliyordu demek ki yani. Ben bunu anladım yani. Dava habire uzadı, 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 uzadı. En sonunda karar verildi ama hakim yetişemedi. Adam önceden hemen konkordatayı verdi. Artık parayı almamız, e, davayı kazansam bile parayı almak artık Allah'a kaldı. Çünkü adam milleti sağ sol her tarafı dolandırdı, dolandırdı, dolandırdı. Şimdi e, gemi de çalışmaz durumdaydı. Konkordatayı verince şimdi bütün icralardan, micralardan kurtuldu adam. Hiç kimse icra koyamayacak. Ben dahi şimdi mahkemeyi kazandığım halde icra koyamayacağım. Benim para zaten pul oldu. Pul pul. Ben e, bu maaşları alamadığımda ilk altın borç yapmıştım. iki bin liradan, iki bin dört yüz liradan, iki bin sekiz yüz liradan, üç bin liradan altın bozdurdum. Borç yaptım. Şimdi altın oldu altı bin beş yüz lira. Benim alacağım para yani rezil rüsvar oldu yani. Yani rezil rüsvar oldu. Daha da alacağımız da meçhul yani. Artık işimiz adaletten adalete kaldı desem yalan oldu artık. Adalet bunun birisinde kalmadı artık. Hiçbir yerde adaletini ben görmüyorum. Çünkü adalet gene de hırsızı kollayıp ona konkorta da verdi. Hayırlısı diyelim bakayım. Bu üçüncü şirket büyük paralarım kaldı. Allah bunlara yemesini nasip etmesin. Kim bunlara da yardım ediyorsa onlara da kanla irin olsun yani. Bizim ekmeğimize nasıl kan doğrayıp da bize verdiler ise Allah bunlara da kan kustursun diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani.